Evet, önceki videoda bir altı Opel İnsignia ya da bir altı dizel triger zinciri nasıl değişimiyle alakalı bir video çekmiştik. İlk videoda nasıl söktüğümüzü, şimdiki videoda nasıl geriye montaj yapıldığını çekiyoruz. Aslında bunu hem doğrusu nasıl yapılıyor hem de bilgilendirme amacı yapıyoruz. Araçlarda sabah soğukken şu anda bir altı kullanıcıların tamamı beni çok dikkat dinlediğini düşünüyorum. Hep böyle bir ses yapılıyor. İlk beş saniye, on saniye, on beş saniye. O yapan sesin genel mimari maalesef şu orta dişli. Kurumalı dişli olduğu için çift kademeli, kendi içerisinde tüm sesi o yapıyor. Sanki zincir gevşekmişçesine. O yüzden asıl suçlu, asıl maktul burada gözüken orta dişli. İşte adım adım bununla alakalı montajı yapalım. Sonrasında da videoyu sonlandıracağız. Şimdi zincirin montajını yaptık. Orta kuruma dişlisini taktık. Evet, şu an o sevilen ses duyduk. Şu an kurduk an itibariyle. Çektik pimi. Şimdi biraz sonra sorabilirsiniz ya bunları işte takıyorsunuz, eldiven niye yok? İşte o kadar temiz çalışıyoruz ki eldiven kullanmamıza gerek kalmıyor. Öncesinde A'dan Z'ye tertemiz yapıyoruz. Şu an üst kızağı taktık. Şimdi alt tarafı takacağız. Evet, şu an kızaklar tam yerine oturdu. Bunu oturtacağız yerine. İşlem sırasında aracın üst külbütör kapağını sökmüştük. Aracın emme manifoldunu sökmüştük. Alt, alttan karter tapasını, karterin kendisini söktük. Bunları görüldüğü üzere hepsini tek tek temizliklerini yaptık. Şu an gergi takıyoruz. Biraz sonra pimi çekeceğiz. Ayarladıktan sonra. Sadece zincir değişimi yapmıyoruz işlemle alakalı. Şu parçaları getirir misin? Söktüğümüz zaman sökülen tüm parçaları tek tek temizliğini yapıyoruz. Önceki videoda izleyenler bilir. Bunun ağzı komple kurumlu. Bunu temizliğini yaptık. Külbütör kapağını gösterelim isterseniz. Üstten gösterelim şöyle. Şöyle çevirsek kafi.
Evet, parçanın temizliklerini yaptık. Yani sadece söktüğümüzde bu işlemlerle alakalı aracın zincirini değiştirmiyoruz. Sökülen tüm parçaları tekrardan sıfırmışçasına temizliklerini yaparak o şekilde montajını yapıyoruz. Bu gözüken şu anda karter. Karterin de A'dan Z'ye sanki yeni parçaymış gibi temizliğini yaptık. Biraz sonra bunu contalarla beraber geri topluyor olacağız. Şu anda arabanın triger zinciri montajı kabaca bitti. Biraz sonra pompa zinciriyle alakalı montaja başlayacağız. Video yorumlara biraz sonra şey yazacaklar muhtemelen. Abi tork metre kullanmadın, işte elle sıktın ama falan diye. O finalde bununla ilgili tüm e, torklama işlemleri yapacağız. Ama hem videoyu çekebilmek adına hem de hızlı sonlandırabilmek adına önce elimizle, sonrasında da tork metreyle parçayı ya da civataları torkluyor olacağız bununla alakalı. Evet, şu an genel resim tamamlanıyor. Burada bir kertik olduğu için uğraştık. Yani o tamamen yuvarlak bir malzeme değil. Belli bir kertiği var. Bu arada işlem öncesinde bunu sentiye almanız gerekiyor. Aracı bir bu üst kısımdan şu an gözüken demir parçayla sentiye alıyoruz. Bir de aracın diğer tarafından buradan sente aparatların bağlantılarını yaparak bu aracı söktüğümüzde yüzde yüz güvenli hale getiriyoruz. Evet, şu an kızağı taktık. Ayarlarını yapıyoruz. Söktüğümüzde diğer dikkatimizi çeken bir diğer durumsa aracın şanzımanı söktüğümüz için bununla alakalı türbün içindeki yağ, yağ artık komple yanmış. Yani değişim zamanı geçmiş. Şanzıman yağı değişmez diyen arkadaşlara göstermek istiyorum sadece. Şanzıman yani belli periyotlar değiştirmeniz lazım. İçi komple yanmış. Bilginiz dahilinde olsun. Şu anda artık son dokunuş. Pimler çekiliyor. Zincirler yerlerine oturuyor ve araç şu anda zincir değişimi işlemini tamamladık. Evet, takipçi teşekkürler. Bakımdayız nokta com.